Arkadaşlar merhaba. Bugün hipertansiyonu konuşacağız.
Ortodoks tıpta maalesef hipertansiyonun kökten tedavisi mümkün değil. Bir kişi tansiyon ilacı kullanmaya başladığı zaman hemen tamamı ömür boyu artık tansiyon ilacı kullanmaya mahkum oluyor maalesef.
Türkiye'de en çok maalesef muzdarip olduğumuz hastalıklardan, sıkıntılardan birisi hipertansiyon, yüksek tansiyon. Başka bir ifadeyle Doktor Rıdvan Yıldız hocamla birlikteyiz. Nasılsınız hocam?
Merhaba Emrah Bey, teşekkür ederim. Gayet iyiyiz. Sizleri sormalı.
Hocam çok teşekkür ederim ama bizler hipertansiyonla mücadele ediyoruz. Nedenlerini sıralayacak olursak o yani bitmez. Türkiye burası çünkü. Memleket meseleleri çok fazla.
Evet.
Bir de mesleğimiz gereği medya sektöründe gazetecilikle uğraşınca say say bitmez. Bu da bizim ne yapıyor? Tansiyonumuzu zıplatıyor. Hocam bugün sizinle Türkiye'de bilmiyorum kaç milyon insanın sıkıntısı var hipertansiyonla ama bildiğim kadarıyla hipertansiyon, tansiyon deyince en fazla gündeminde olan sorunların başında geliyor ülke insanının. Nedir hocam hipertansiyon? Buradan başlayalım isterseniz.
Evet, herkese iyi günler diliyorum öncelikle. Önce şu hipertansiyon kelimesiyle başlayalım. Hiper, yüksek. Tense, tension, tansiyon, gerilim, hipertansiyon, yüksek gerilim, yüksek tansiyon. Tıptaki tarifi damar duvarındaki gerginlik. Hipertansiyon damar duvarındaki ölçülen gerginliğin adıdır tıpta. Şimdi bir balon hayal edin. Bir balonun ne kadar elastik olduğunu hepimiz biliyoruz.
Evet.
Sağlam, düzgün bir balon. Az bir şey üflediğimizde hala esnek ve kolay kolay onu patlatamıyoruz.
Evet.
İyice sonuna kadar üflediğimizde, balonu şişirdiğimizde sertleşiyor duvarı ve çok kolay bir şekilde ufacık bir iğne ucuyla patlıyor. İşte o gerilim artmış oluyor iyice şiştiği zaman.
Tansiyon aslında bu.
Tansiyon aslında bu. Evet, tansiyon o damar duvarındaki aynı balonda var olan gerginliğin artmış hali.
Tansiyon bu damarın sertleşmesi, genleşmesi arasındaki ilişkiyi kurmak adına özellikle bir daha sormak istiyorum hocam. Bu damar genişledi, şişti. Arada geçirgenlik artmış oluyor. Yani burada tansiyonu zıplatan, o beyindeki ağrıyı, özellikle ense kısmındaki ağrıyı yapan şey ne hocam?
Hipertansiyonda damar genişleyemiyor yeterince. Bir direnç var damar duvarında.
Hı hı.
Çoğu zaman bir sertlik var.
Hı
Veyahut da yeterince genişleyemiyor. Genişleyemediği için patlıyor. Aynı balon son hacmine kadar şişiyor, şişiyor. Biraz daha üflerseniz bu sefer içeriden gelen basınç nedeniyle patlıyor.
hı.
Hipertansiyondaki kanamaların sebebi de bu şekildeki patlamalar.
Kılcal damarlarda, özellikle beyinde kılcal damarlarda.
Patlıyor. Kılcal damarlarda, daha büyük damarlarda bu şekilde tansiyonun aşırı yükselmesi Çatlamalara, dolayısıyla kanamalara yol açıyor. Yani damar duvarının bütünlüğü bozulmuş oluyor.
Bu neden olur hocam?
Hipertansiyon.
Evet.
Hipertansiyonun bilinen sebepleri var, bilinmeyen sebepleri var, mekanizmaları var. Nasıl oluyor, neden tansiyon yükseliyor? Bütün bunları konuşmaya çalışalım. Halk diliyle anlatmaya çalışalım bugün. Şimdi tansiyon tıpta şöyle tarif ediliyor. Kalbin dolaşıma pompaladığı kan ile damar duvarının çarpımı diye. Bu şu demek: kalbin pompaladığı kan miktarı damara fazla gelirse, balon örneğindeki gibi üflenen hava balona fazla gelirse damar duvarında sertlik meydana geliyor. Maksimum sınıra ulaşmış oluyor. Yani kalbin pompaladığı kan fazla ise bir tansiyon meydana geliyor. Veyahut kalbin pompaladığı kan fazla değil ama damar duvarında önceden bir sertlik meydana gelmiş ise damar duvarının çok çabuk sertleşmesine sebep oluyor. Bu da tansiyon olarak karşımıza çıkıyor. Yani tansiyonun mekanizması belli başlı iki tane. Ya dolaşımdaki sıvı miktarı, kan miktarı artmış yahut damar duvarında sertleşme meydana gelmiş, damar duvarında kireçlenme meydana gelmiş. Hipertansiyon sebep olarak bakarsak %5 kadar sebebi az buçuk biliniyor. Nedir bunlar? En çok bilinen sebepler tiroid hastalıkları, böbrek hastalıkları, böbrek üstü bezi hastalıkları, böbrek damar hastalıkları gibi hastalıklar. Bunlar primer hipertansiyon olarak geçiyor. Birincil, sebebi bilinen hipertansiyonlar. %95 kadar hipertansiyonun sebebi bilinmiyor. İkincil, sekonder, idiopatik gibi değişik isimlerle anılıyor. Net olarak sebebi bilinmiyor. Düşünülen altta yatan sebepler var. Nedir bu sebeplerden bir tanesi? Böbreklerin sodyum metabolizmasının, yani atma, tutma metabolizmasının bozulduğu düşünülüyor. Bu birinci sebep. İkinci sebep de damarlarda kireçlenmenin damarlardaki enflamasyon nedeniyle meydana geldiği düşünülüyor. Bu da en çok düşünülen ikinci sebep. Fakat kesin olarak şudur diye ortaya konamıyor. O yüzden de sebebi bilinmeyen hipertansiyon olarak tıpta geçiyor. Tıpta kullanılırken isim idiopatik hipertansiyon şeklinde söyleniyor.
Tansiyonun, hipertansiyonun daha doğrusu bir damar hastalığı olduğunu söyleyebilir miyiz hocam?
Kalp damar hastalığı.
Kalp damar hastalığı.
Hem kalbin hem damarın bir hastalığıdır. Zaten öyle geçer. Kalp damar hastalıklarından biridir hipertansiyon.
Peki hocam şöyle %5 kadar işte böbrek dediniz, böbrek üstü bezler dediniz, tiroid dediniz, geriye kalan %95 belirsiz dediniz.
Evet. Belirsiz.
Peki ilaç veriliyor hocam, tansiyonu düşürücü ilaçlar ya da daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Hadi tansiyonu düşüren ilaçlar geçici çözüm, ağrı kesici gibi bir şey olduğunu düşünüyorum ama bunun tedavi edici anlamda tıpta bir ilacı var mı? %95 eğer belirsizse tedavi edici bir ilacı olmaz bunun, yoktur gibi geliyor.
Evet, çok, çok güzel bir noktaya parmak bastınız Emrah Bey. Sebebi bilinmeyen rahatsızlığa kökten tedavi edici bir şey vermeleri pek mümkün değil. Zaten tansiyonda kullanılan çeşitli grup ilaçlar var. Vazodilatör denilen damar genişletici ilaçlar, efendim beta bloker denilen kalp hızını düşüren ilaçlar, yine damar genişletici, kalp üzerinde etkili alfa bloker denilen ilaçlar, kalsiyum kanal bloker denilen yine damar genişletici ilaçlar, diüretikler denilen idrarla fazla sıvının atılmasına yönelik ilaçlar kullanılıyor. Bunların hepsi hastasına göre değişmekle birlikte artık onu muayene eden, tedavisini yapan doktor karar veriyor. Hastada eğer bir sempatik aktivasyon yani kalp hızı artışı varsa buna yönelik bir ilaç grubu seçiliyor. Vücutta sıvı fazlalığı varsa idrar atımına yönelik bir ilaç grubu seçiliyor falan. Az buçuk bu sebepler göz önüne alınmaya çalışılıyor ama bugün bildiğimiz ortodoks tıbbın kullandığı hiçbir ilaçla tansiyonun kökten tedavisi maalesef yok. Bir kişi tansiyon olduğu zaman normal hastanede çalışan bir hekime gidildiğinde ona belli ilaçlar veriliyor ve bu ilaçları artık ömür boyu kullanması gerektiği söyleniyor. Tabii bazı yaşam koşuluna bağlı faktörler düzeltilmeye çalışılıyor. Nedir bunlar? İşte beslenmeyle ilgili rafine tuzdan uzak kalınması, fazla kiloların verilmesi, bunlar da kendi başına tansiyonun bir miktar düşmesine fayda etmekteler. Kesin sebep ya da tahmin edilen sebep kesin sebep olmadığı için ortodoks tıpta maalesef hipertansiyonun kökten tedavisi mümkün değil. Bir kişi tansiyon ilacı kullanmaya başladığı zaman hemen tamamı ömür boyu artık tansiyon ilacı kullanmaya mahkum oluyor maalesef.